Yanlış mı? Bap, bap, Şimdi sırada inanılmaz bir ses var. Selahattin İbrahim tatlı sesi bile hayret ettiren incelikteki sesiyle jüriyi hem güldürdü hem de şaşırttı. Bırakıp gitme dedim. Mesela sen bir parçayı mutlaka pop gibi söylersin değil mi? Evet. Hadi söyle bakalım. Tüfeğimi aldım çıktım <laughs> kekli kabım. Bir dakika şu. Tavrufadan. Bu pop mu söyledin? <laughs> bu pala remzi. Pala remzi abi. E bu pop mu? Pala remzi. Popüler ya ondan. Popüler ha olduğu için şarkı. Popüler. Nasıl ediyor onu anlamıyorum. Hele bir daha bir tane daha bir şey. Elliler var bu evet. gece aramızda. Aa Kendime rakip seçemem, kusura bakma. Ağzın mı? mu? mi dediler. Hı -hı. Çarşamba geliyorsun. Hadi. Ha. Ha. Hadi, Hadi bakalım çok tebrik ediyorsun. Hadi gire güle. güle. Rica ederim.